Michelangelo'nun fırçasından çıkan Adem'in Yaratılışı tablosu, sanat tarihçilerine göre insanoğlunun başlangıç süreçlerini ve Havva'nın yaratılışının bir betimlemesiydi. Resmedilen bu yaratılış anı, yalnızca bedensel bir varoluşu değil, bilincin, ruhun ve iradenin doğuşunu simgeliyor. Bu devasa eserin her bir detayı, Tanrı ve insan arasındaki bağı sorgulatırken, bizlere o büyülü dokunuşun ne anlama geldiğini düşündürüyor. Peki bu sahne gerçekte sadece bir yaratılış mı, yoksa her birimiz için evrensel bir yolculuğun başlangıcı mı?
E yani tamam yaratıldım ama ne zaman hareket edeceğim? O kadar bekledim ki. Sadece uzanıp gökyüzüne bakıyorum. Böyle cennet mi olur? Beklediğim an bu muydu? Mükemmel bir başlangıç beklerken elim havada dona kaldım. Teknoloji çağında değil miyiz? Şimdiye kadar bir şeyler hareket etmiş olmalıydı. Ya da belki de Tanrı biraz fazla düşündü.
Adem'in sabırsızlığı hepimizin içinde taşıdığı bir gerçeği gözler önüne seriyor. Beklemek. İnsan olmanın kaçınılmaz bir parçası. Bu bekleyiş sadece bir zamanın geçmesi değil, hayat boyunca karşılaştığımız her fırsatın, her kararın, belki de o mükemmel anı yakalamaya olan arzumuzun bir simgesi. Ancak insan olarak neyi beklediğimizi çoğu zaman tam olarak bilemeyiz. Tanrı'nın Adem'e uzanan eli, belki de o ulaşılmaz mükemmelliğin bir tezahürüdür. Belki de mesele, sabırsızlıkla o anı hızlandırmaya çalışmak değil, bu anın derinliğini keşfetmektir. Hayatta her şeyin bir zamanı var. Bazen o anı ne kadar çabuk yaşamak istersek isteyelim, durup düşünmek, fark etmek gerek. O anın sabrında saklı olan bilgelik, belki de acele etmemekten, anı yaşamaktan geliyor. Beklemek çoğu zaman zorlayıcıdır ama bir o kadar da öğreticidir. Çünkü her bekleyiş aslında kendimize yaklaştığımız, hayatın bize sunduklarını daha net görebildiğimiz bir fırsattır. Adem'in yaratılışında gördüğümüz o dokunuş sadece bir mit ya da bir hikaye değil, hepimizin içinde yaşadığı evrensel bir deneyimin simgesi. Her birimiz hayatımızın farklı dönemlerinde bu dokunuşu ararız. Kendi yaratılış hikayemiz bu arayışın derinliklerinde gizlidir. İster bir iş, ister bir ilişki, isterse de bir kendini bulma süreci olsun, hepimiz bir noktada o dokunuş anını yaşarız. Peki bu dokunuş gerçekten dışarıdan mı gelir? Yoksa kendimize doğru uzandığımız o içsel yolculukta mı saklıdır?
Hayatta hepimizin yaşadığı o anlar vardır. Bir şeylerin tamamen yerli yerine oturduğu, kendimizi bütün hissettiğimiz, her şeyin anlam kazandığı o anlar. Ancak belki de bu anları beklerken fark etmediğimiz şey, kendi yaratılışımızın, kendi hayat hikayemizin her gün yeniden yazıldığıdır. Biz her sabah uyandığımızda o hikayeye yeni bir satır ekleriz. Ve bu hikaye mükemmel olmak zorunda değildir. Asıl önemli olan onun bize ne kattığıdır. Belki de Tanrı'nın eli bizim içimizdeki yaratıcı gücü simgeliyor. Kendi hayatlarımızda şekil verdiğimiz, inşa ettiğimiz her şey o dokunuşun bir parçası. Hepimiz birer yaratıcıyız. Hayatımızı, deneyimlerimizi, kararlarımızı şekillendiren insanlarız. Her seçimimiz, her attığımız adım bizim kendi yaratılış hikayemizin bir parçası. Ve belki de en büyük sır şudur. O dokunuş hep bizim elimizin altında. Sadece onu fark etmeyi öğrenmemiz gerek. Hepimizin kendine özgü bir yaratılış hikayesi var. Kimi zaman kaybolduğumuzu, kimi zaman tamamlanmadığımızı hissediyoruz. Ama bu hikaye bizim kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi ve nereye gitmek istediğimizi her an yeniden tanımlıyor. Belki de bu hikaye varoluşun en derin sırrıdır.
I can hear you.